Çok güzel bir gece oldu. Ama oğlumuz da burnumda tüttü. Konağa gideyim, kocaman sarılacağım o.
Vallahi o konağın kapısında şimdi bize fırça atmak için bekliyordur kesin.
Baran, o kim?
Korkma. Sakin ol.
Ne oluyor?
Tamam korkma. Al bunu. Burada kal tamam mı? Kal ama. Kimsin sen? Elindeki silahı at. Dön arkana.
Tamam tamam dur. Benim.
Ulan vurdurtacaktın kendini bana.
Yani isteme öncesi pek de şık olmazdı.
Aşk olsun Akif ya, ödümü patlattın vallahi, kalbim yerinden çıkacaktı az kalsın.
Sizi deneyeyim dedim. Refleksleriniz hala kuvvetli mi diye.
Sen ne yapıyorsun?
Ne yapayım, duramadım, bekleyemedim.
Ben zaten sözümü dinleyeceğini niye düşündüysem.
Ama kardeşim hata sende. E karını tanıyorsun. Dilan'ın orada bekleyeceğini düşünüyor olman bile hataydı.
Evet hata bende. Her zaman hata bende zaten.
Ha şunu bileydin.
Hadi hadi şu arabayı halledelim de gidelim.
İyi misin? <laughs> Kusura bakma.
Vuruyordum az kalsın sen.
Vallahi vuruyordum. Sen değil Dilan kafama vuruyordu.
Hayır. Ben yapamam anne. Sana yardım edemem. Karabeylere bunu yapamam. Bunca yaşanan şeyden sonra senin yanında olamam. Eğer gerçekten pişmansan yapman gereken tek şey polise teslim olmak.
Ne diyorsun sen?
Ne ara bu kadar acımasız oldun?
Ben, ben acımasız olmayı senden öğrendim anne.
Yanlış. Yanlış taraftasın. Yanlış taraftasın, bunu bilesin.
Bu yanlış veya doğru taraf meselesi değil ki anne. Vicdan meselesi, vicdan. Doğru olanı yapmak zorundayız. Tek çıkar yolu bu.
Son sözün bu mu? Öyle diyorsun ha? Ama o arkasına sığındığın Baran Karabey gün gelir de seni ortada bırakırsa sakın ha karşıma çıkma. Sakın!
Heh, hanım ağamız önden. Yoksa eline bir sopa alıp her an sağa sola savurabilir.
Daha ne kadar laf yiyeceğim acaba? Yol boyunca azarlayıp durdun zaten.
O azar değildi, uyarıydı. Koca sözü dinle biraz. Bak orada kal diyorsam kal.
Sevdiğim adam tehlikedeyken orada öylece bekleyemezdim Baran. Kusura bakma. Ne Hacer Hanım ne de hiç kimse. Hiçbirinden korkmuyorum ben. Senin için, oğlum için canımı bile veririm.
Biliyorum. Senin sevginin büyüklüğünün, ne kadar güçlü olduğunun farkındayım. Zaten ben bu cesaretine aşığım. Ama durumun ciddiyetini anla. O kadın delirmiş gibi ailemize zarar vermek için bekliyor. Sözümden çıkma, bana yardım et. Sizi korumama izin ver.
Tamam, haklısın. Dinleyeceğim sözünü. Hep birlikte koruyacağız ailemizi.
İşte benim karım.
Oğlumuz kreşe gitmeden yetiştik bile.
Anne, baba.
Aslan parçası.
Bu da. Bebek.
Bizi özledin mi bakalım?
Bak hele bak, küçük ağayı görüyor musun? Anayı babayı görünce dedeyi hepten unuttu ha.
Unutmaz unutmaz.
Unutmadım ki dede.
Unutmaz dedesi, benim tatlı oğlum hiç kimseyi unutmaz öyle.
Öyledir benim aslanım. Herkesin gönlünü hoş etmeyi bilir.
E hadi geç kalmayalım aslanım. Gel.
Baba, istersen ben bırakayım.
Yok oğlum siz dinlenin. Dönüşte konuşuruz.
Sağ ol.
Dilara'nın hediyesi nerede?
Duydun annesi. Ver bakalım.
Al bakalım, işte burada.
Oley! Dede kreşe geç kalıyorum.
Oğlum öpmeden gittin, ne çabuk unuttun bizi.
Seni unutup Dilara'ya gitti diye alındım mı yoksa?
Ay canım oğlum benim. Oğlum benim geri döndü bak, unutmadı babası, o bize kıyamaz. Aferin oğluma benim. Hadi git şimdi. Koş.
Hadi bakalım küçük ağa.
Günahını aldın çocuğun.
Allah senden fena bir kaynana olur.
Aşk olsun. Yine başladın. Ben kaynanalık yapacak biri miyim?
Yok canım. Allah senin gelinine kolaylık versin.
Ne alaka? Benim oğlumun kıymetlisi baş tacımdır. Başımın üstünde yeri vardır bir kere.
Tabii tabii.
Baran, sanki cadaloz biriymişim gibi konuşuyorsun bak.
Tamam kızma, takılıyorum sadece.
Kızdırma sen de.
Hadi gel.
Avukat şartların lehimize olduğunu söyledi ama Selin kolay kolay vazgeçmeyecektir.
Elinden geleni ardına koymasın. Bizim elimizde armut toplamıyor. Hiçbir şey yapamaz. İpeyi alamaz bizden. Hele bir yapsın da göreyim. Bak ben ona neler yapıyorum. O mu geldi yine acaba?
Bilmiyorum o da. Ben bakarım.
Aman oğlum, sakin olmaya çalış. Seni kışkırtabilir. Sırf kötü göstermek için kavga çıkartabilir.
Merak etme halacığım. Onun oyununa gelmeyeceğiz. Canım, sen miydin? Hoş geldin. Berfin, ne oldu? Neyin var? Bir şey mi oldu?
Bu iş olmayacak Akif.
Ben ayrılmak istiyorum.
Ne?
Hapisten çıktığımdan beri bunu düşünüyorum. Ne kadar çabalasam da geçmişimin yükü peşimi bırakmıyor. Bırakmayacak da. Ben devam edemeyeceğim.
Ne diyorsun sen Berfin? Neden böyle konuşuyorsun? Biz seninle birlikteyiz. Bunların hepsini beraber aşacağız. Konuşmuştuk. Geçmişinin benim için bir önemi yok.
Senin için yok ama İpek için olacak. Büyüdüğünde, her şeyi daha net anladığında belki benden nefret edecek. Ben kararımı verdim. İpek için en doğrusu bu. O bir katille yaşamak zorunda kalmamalı.
Berfin, sen Selin'le mi konuştun? Bak, sana ne söyledi bilmiyorum. Ama onun amacı başka.
O sadece kızını korumaya çalışıyor.
Hayır, İpek onun umurunda bile değil. Kendi hırsları için bunu yapıyor. Yoksa kızını önemsemiyor.
Akif ne olur bırak gideyim.
Berfin'im, ben seni bırakmam. Bu oyuna izin veremem. Bırakmayacağım seni.
Akif anlamıyorsun. İpek için gitmem gerek benim. O daha çok küçük. Benim yaşadıklarım yüzünden onun da hayatı kararsın istemiyorum. Bir çocuğun daha mutsuzluğunun vebalini taşıyamam ben artık.
Berfin.
Berfin abla gitme. Ne olur bırakma bizi. Ben seni çok özlerim gidersen. Gitmeyeceksin değil mi? Bizi bırakmayacaksın değil mi?